Rağmen. Şunun cover'ı mı? E nerede ya? Aa! Bizim kızlarınki yok. Bak. Nasıl gerildim şu an. Durun bir saniye. Nerede? Ha işte. Bu arada her şeye rağmen işte. <laughs> Buymuş değil mi? Bak.
Her şey küçük bir yalanla başladı önce.
Karizmatik kaşlara bak.
Masum oyunlar, zararsız bakışlar.
Evet, hepsinin de var öyle şarkısı. Aşk alışkanlık olunca ihanet kanımda alevlendi. How, how. Bakarız. Merak ettim. Trend videolar listesinde de altı numaraymış efendim. Sıkıntılı bir sahnemiz var mıdır? Yoktur diye tahmin ediyorum. Sıkıntılı bir sahnemiz var mı? Hı? Bu arada beni bilenler bilir, ben şarkıyla klibi aşırı bağımsız yorumlarım. Yani benim için şarkı ayrı bir yerdedir, klip ayrı bir yerdedir. Teşekkürler. Teşekkürler. Okey. Ekranda nasıl yoksunuz? Ha, en son It Takes Two oynadık ya ondan. Dur gel. Gel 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 hele şöyle. Ha? Hoş geldiniz. Bakalım.
Sana mı soracağım ah ne yaşayacağımı, tenimde neyi nasıl taşıyacağımı. Özgür ruhlar meydan okurlar, bilirim hep kime kafa tutacağımı. Bitmiyor, bitmez mücadele, bizimki bilerek kadere müdahale.
Ağlarım ki.
Başka herkesin hayat şarkısı, bana Can Bonomo, sana Dale Don Dale. Bu hayat sana verilen armağan, çok var yaşayan o paketi açmadan. Demem o ki yani no pain no gain. Kim kazanır tabi korkup kaçmayan. Yavaş yavaş sessizce ince ince bulur hak yerini günü gelince. Kiminin yarası kiminin parası, bitmiyor daha bir düşününce.
Oo, anormal.
Her şeye rağmen devrilmediysem sebebi içimdeki Dev, hey gidi hey hey. Kalk sen ayağa, haykır dünyaya. Geçmeyen acı var mı hiç? Son sözüm budur hakim bey. Zafer hep inananlarındır değil mi? Yaşamak dediğin çalışmaya tabi. Ben sana ırgat, senaristokrat yok ya. Haksız mıyım abi? Filler tepişir ezilir çimenler. Saymayı bilmeyen rekortmenler. Sabah altıda kalkıp işe gidiyor. Gerçek hayattaki o süpermenler. Halk adamı olacaksın halk. Kırılır bir gün her bozulan çark.
Anormal içim sıkıldı.
Tut elinden hayalinin koş. Run Forrest run. Açılır fark, ya yenileceksin ya yeneceksin. Pes etmek hiç yok, deneyeceksin. Tek bir şartla bak, bu hayat yolunda kimseye boyun eğmeyeceksin. Her şeye rağmen devrilmediysem sebebi içimdeki dev. Hey gidi hey hey. Kalk sen ayağa, haykır dünyaya. Geçmeyen acı var mı hiç? Son sözüm budur hakim bey. Her şeye rağmen devrilmediysem sebebi içimdeki dev.
Köpek beni bir...
Hey gidi hey hey. Kalk sen ayağa, haykır dünyaya. Geçme.
Bir şey söylemek istiyorum bu arada aslında yani klip gayet iyi. Klibe çöp yazmış ya şarkı hani okey. Bu arada şarkı da öyle şey değil ha, hani artık o kadar aa leş gibi falan bilmem ne, hani o kadar değil kesinlikle. Hani bir daha açıp şarkıyı dinler misin diye sor. Hayır dinlemem ama klibi bir daha izlesem yüksek ihtimalle ağlarım. Yani özellikle şunun herkes farkında değil mi? Ee, son zamanlarda özellikle böyle trans e, trans bireyler üzerine. Trans birey mi demek doğrudur efendim? Doğrudur diye tahmin ediyorum. Kusura bakmayın lütfen yani e, yanlış bir şekilde telaffuz ediyorsam da e, trans bireylerle alakalı o kadar fazla nefret söylemi var ki, o kadar fazla var ki ama ya mesela buna yer verilmesi benim hoşuma gitti açıkçası. Çünkü gerçekten de ciddi ciddi e, insanlar trans oldukları için mezun oldukları bölümlerdeki işlerde çalışıyor. Gerçi artık hiçbirimiz işlerde çalışamıyoruz ama bir de ekstradan bu sebeple ayrıştırılıyorlar. E, kendi kendilerini hissettikleri cinsiyete ait olabilmek için e, bir ameliyat oluyorlar mesela. E, bu ameliyat olabilmek için bile çok anormal paralar ödemeleri gerekiyor. Bilemiyorum. Ben klibi çok beğendim. Sinirlenebilirsiniz <laughs> isterseniz ama gerçekten klibi çok beğendim. Anıl hoş geldin, hoş geldin. <clears throat>